Sultan, kızım iyi misin sen?
Bilmiyorum. İyi miyim, değil miyim? Nasıl olduğumu bilmiyorum.
Ananın dedikleri mi gücüne gitti? Ananın sözlerini bayıra atma kızım. Acı, biliyorum ama acı da olsa içinde hakikatler var.
Sizin bize reva gördüğünüz hakikat bu. Biliyorsun değil mi? Yıllar önce kopardın beni buradan. Aldın götürdün yerime Ömer'i getirdin. Ne oldu? İkimiz de ait olduğumuz yerdeyiz. Ama ben düşünmeden edemiyorum. Düşünüyorum yani. Ne değişti diyorum. Gerek var mıydı diyorum. Neye yaradı ki diyorum. Herkese acı vermekten başka, hepimizin canını yakmaktan başka neye yaradı?
Ömer hayatta. Sen hayattasın. Anan, kardeşlerin. Sen hayat kurtaransın Sultan.
Beni kim kurtaracak?
Ah benim güzel kızım. Ah benim güzelim. Ah benim güzelim.
Bir Ömer vardı. Artık o da yok. Keşke hiç dokunmasaydınız bize. Keşke hiç dokunmasaydınız, bıraksaydınız kaderimizi yaşasaydık.
Benim sultanım güzel kızım. Ben o kadar çok istiyorum ki böyle zamanı geriye alabilsek, sen de gelsen. Kendi gözünle görsen o imkansızlığı, çaresizliği. Ben ne edeyim? Kader size bir ayrılık yazmış. Ben ne edeyim?
Kader öyle bir şey ki Gülnaz. Öyle sanki görünmez halatlar var gibi. Her birimizi birbirine bağlıyor gibi. Kim kopuyor, kimi daha sağlam oluyor.
O halatlar sağlam olsun diye o kadar emek gösterdim ki. Sen de öyle. Ama koptular. Hepsi paramparça oldu. O gün beni ne hayatta tuttu biliyor musun? Düğün günü. Gelinliğim toz toprak olmuş. Ailesini kaybetmiş bir kız olarak küçücük odada ben şimdi ne yapacağım diye düşünürken senin bir lafın beni hayatta tuttu. Güneş doğacak Gülnaz. Elbet doğacak dedin. Ve şimdi Ömer, ben de sana diyorum ki güneş doğacak. İnan bana.
Başka da yolu yok.
Aynen öyle. Başka da yolu yok. Sen ayağa kalkacaksın. Tüm hayallerini gerçekleştireceksin. Hem de bunu herkes için yapacaksın. Ve ben de sen istediğin sürece orada olacağım.